Evet arkadaşlar, video durmuş, part 2'yi çekiyorum şu an. Şu ağacı da büyüttükten sonra bölümü de bitiririm. Veya biraz daha uzun olsun, neyse. Oha. Ne oldu lan? Ben balta mı yapsam? Aynen balta yap. Balta. Ah. Kaktüs batma, kaktüs batma. Neyse burada bölüm bitireyim. Çünkü çok uzadı. 10 dakikalık video kaç saat sürecek kim bilir. 2 dakikalık video yarım saat sürüyor zaten. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.